Yaptım. Steal a Brainrot'a girdim. Böyle yapacağım. Buraya tıklayacağım bağlantılara. Ve burada tek kişilik sunucu var. Bu sunucuya gidiyorsun ve ne oluyor ve ve tata ve bam. Evet. İşte Steal a Brainrot. Böyle tek kişi girebilirsiniz. Hmm, no. Bir dakika. Ama hala, hala aynı lan. Neyse paralarımızı toplayalım. Gel. Bye bye. Bye bye tralalita. Bye. Ee, no. Ah. Ah. Burada A F K kalacağım. Canlı yayın gibi olsun mu arkadaşlar? Bence yapalım ya. Oh, ne oluyor oğlum ya? Bir dakika. Birisi bana Jirafa Celeste versin. Ne olur. Hadi. Kanka bir dakika geldi. Kanka arkadaşlar. Arkadaşlar. Kuzeyde video çekmeniz için like atmanız lazım. Abone olmanız lazım. Yoksa yapmam. Bekliyorum. üç, iki, bir. E, yeter. Hadi. Beklememiz için video kesin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve evet. Wow. Tamam gel. La Karkaya kar kombinasyon mu geldi? La Karkaya kar kombinasyonu mu geldi?
La karke karkominasyon. Kar. Hmm. Hmm. Eğer sunucudayım. Like at atarsınız. Um, V I P server'a gireceğim. Hmm. <laughs> Hiç kişi bir şey gelmiyor oğlum ya. Bana kuzeyde job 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 sahur var. Eğer onu trolleyip almamı istiyorsanız like atın. Yeter, like atın. Bir de abone olun. Abone çok önemli. Abone en önemlisi çünkü Sami ise Sami ise hepsini yapın. Jende Jende e, kaz kazan e, Aa, ne oluyor ya? Konuşmayı unuttum ya. Bu arada okullar açıldı. No! Canlı yayın gibi yapalım bence ya. Ne dersiniz? Ee, canlı yayın yapmak için canlı yayın gibi yapmak için video beğenip abone olun. Bin kere onu söylüyorum ya, değil mi? Ee, evet. Da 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 Bak. Secret.
Da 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 da. Evet. Um, ya Brainrot çıktı zannettim ya. Evet kare. Arkadaşlar saat on iki önce ararım. Çünkü etkinlik başlayacak. Saat birde de etkinlik başlıyor. Gece bir. Ama siz uyuyorsunuz. La Semih, çocuklar uyuyor lan. Canım oğlum lan. Ya bir like Semih şaplak. Evet. Ve secret bile vermiyor. Secret bile vermiyor. Semih şu paraya bak, şu para. O parayla Strawberry Elephant alabilirim lan. Strawberry Elephant. Aa, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bye bye. No diyeceksiniz biliyorum. Ama abone olun, like atın. O kadar uğraşıyorum. sekiz dakikadır uğraşıyorum ya.